Dostum uzun bir 8 yıldan sonra tekrar Alsancak Stadı'na dönüyor Karşıyaka. Neler söyleyeceksin?
Aynen abi. Vallahi abi en son Diyarbakır maçına gelmiştim buraya. O gün atmosfer süperdi. 8 sene belki hani daha da uzun süre bir oldu. Yani sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani aylardır bugünleri bekliyoruz diyelim size yani. Bugün kapalı gişe oynamayı düşünüyoruz. İnşallah buradaki atmosfer içeride de olur. İnşallah güzel bir sonuç alırız taraftarımızla birlikte. İnşallah devamı da gelir. Sene sonuna kadar böyle. Yani bizim kendi stadımız yapılmadı daha. İnşallah yapılacak bir gün. Ama elbet bir gün yapılacak stat. Zaten biz bütün başarılarımızı, yakaladığımız başarıları burada aldık. Yani Atatürk Stadı falan bize uğursuz geliyor veyahut da diğer statlar. Ne varsa burada var. İnşallah başarılı olacağız burada.
8 yıl sonra döndük. Maç öncesi atmosfer ve Alsancak Stadı'ndan bahseder misin?
Ya 8 yıl sonra Alsancak'a dönmek güzel bir duygu. Tabii kendi stadımız olsa daha iyi ama yine Alsancak kendi stadımız olarak görüyoruz. Çünkü bu statta çok güzel şampiyonluklar, Bursa Merinos maçı olsun, ne bileyim çok güzel anılarımız oldu, çok güzel zamanlarımız geçti. İnşallah bu sene bu bataklıktan kurtulacağız. Kendi stadımızda seneye maçımızı oynayıp ondan sonra 1. Lig ve Süper Lig'e çıkmayı düşünüyoruz. Allah bu günleri bize nasip etsin. En büyük Karşıyaka, kaf kaf kaf, si si si, kaf si kaf si kaf.
Hazır mıyız? Abi 8 yıl sonra Karşıyaka tekrar Alsancak Stadı'na döndü. Bu atmosfer, stat, Alsancak'tan bahseder misin biraz?
Vallahi özlemişiz. En son yani kendi stadımız değil ama kendi stadımızda olmasını istiyoruz yani yürüye yürüye bir maça gidelim Yalı'da. İnşallah o da olur. Çok heyecanlıyız. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sonu güzel olur.
Dostum 8 yıl sonra Alsancak Stadı'na dönüyor Karşıyaka. Maç önü ortamı, ondan sonra statla ilgili anılarını bize anlatır mısın, düşüncelerini?
Valla bizim çocukluğumuz bu tır parkında geçti. Babadan, amcadan, dayıdan, enişteden. Arkadaş çevremiz zaten hep buradan. Çocukluk arkadaşlarımız tribünden. Yetiştiğimiz yer Karşıyaka, büyüdüğümüz yer Karşıyaka. Buranın tadı bir başka, stat atmosferi bir başka, maç öncesi başka, maç sonrası başka. Hele bir de kazanırsa vapurla geri dönmek çok başka. Yani burası anlatılmaz yaşanır. Aslında biz her sene deplasmanda oynuyoruz. Yani Alsancak Stadı'nda oynuyoruz, Atatürk'te oynadık, Bornova'da oynadık, Muğla'ya gittik 20 bin kişiyle. Yani dediğim şu, bu Alsancak'ın yeri bizde. Burada çok sevinçler, çok hüzünler yaşadık. Ama dediğim gibi ne olursa olsun Alsancak'a döndüğümüz için yine de mutluyuz. Yani şu kadar kalabalıkla çok güzeliz.
8 yıl sonra Karşıyaka Alsancak Stadı'na geri döndü. Maç öncesi atmosferden, bu stat'taki anılarından bahseder misin? Senin için yeri nedir?
Bu statta en son hatırladığım Elazığ maçına gelmiştim. Daha küçüktüm o zaman. Yani Altay Süper Lig'deyken çoğu Süper Lig takımının maçlarına geldik hep birlikte. Altaylı kardeşlerimiz de burada şimdi. Ama Karşıyaka taraftarının isteği, arzusu çok farklı. Bizim Süper Lig'de olduğumuzu düşünemiyorum bile yani tek hayalimiz o. İnşallah kendi stadımızda, yani şu anda hayalimiz de bu. Bakacağız. Bu taraftara karşı da takımın kaybedeceğini bu sene çok ayrı bir inanç var herkeste. Burada abilerimle de görüştüm. Eskiden tanıdığımız sanki semtimiz gibi karşıdayız ama kendi semtimiz gibi 8 yıl sonra maça gelen adamlar var burada. Ankara'dan gelen insanlar var. Yani bir ayrı bir inanç var bu yıl.
Valla yani zaten ilgi yüksek gördüğümüz üzere. Biz de yıllar sonra olması sebebiyle kaçırmak istemedik. Tekrar bazı arkadaşlarımız zaten İstanbul'a gitmişti. Onlar da gelmiş oldu. Hep birlikte geldik. İnşallah bu sene buradan da çıkmak nasip olur. Artık üst liglerde tekrardan takımımızı görürüz. İnşallah kendi stadımızda nasip olur da oralara gitmek de nasip olur.
Valla Alsancak Stadı, biz modern statta maç izlemeyi çok özledik. En son Doğanlar'da 2-3 tane maç izledik. Hoşumuza gitti. Yakın tribün. Geçen hafta Konya'daydık. Orada da takım güzel oynadı. Bu hafta inşallah bu sene takımda bir heyecan var. Çok güzel olacak diye düşünüyoruz. Alsancak Stadı'nda bence bu sene bizim...
Biralar el mi değişti?
Abicim bir saniye. Enişte. Alsancak Stadı'nda gerçekten güzel şeyler yaşayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü Alsancak Stadı'nda biz çok büyük geçmişimiz var. Ben inanıyorum ki yani güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Şampiyonluk yaşayacağız. Bu sene bana öyle geliyor. Kalk kalk kalk! Sil sil sil! Kalk sil kalk sil kalk! Kalk kalk kalk! Sil sil sil! Kalk sil kalk sil kalk!
Sonra Alsancak Stadı'na geriye döndü. Maç öncesi atmosfer ve stat'la ilgili düşüncelerin neler abi?
Ya çok net şunu söyleyeyim. Ben Ayvalık'ta yaşıyorum. Ayvalık'ta evim var. Ayvalık'tan buraya geldim. Ayvalık'tan geldim. Ayvalık'a bir türlü dönemiyorum. Niye biliyor musun? Geçen hafta Konya, burası bu falan. 8 yıl sonra da gemiyle Karşıyaka maçı için buraya geldim. 8 yıl sonra benim yaşım 54. Yani benim yaşımdaki insanlar bunu çok daha iyi bilir de hani gençler bilmez. Alsancak'a gelmek çok da önemli, çok muhteşem bir olay oldu. Yani şu anda duygularımı anlatabilecek durumda değilim. Ama 8 yıl sonra Alsancak'a gelmişiz. Ve
Eski anılar canlandı mı abi?
abi eski anılar canlanmakla kalmadı. Biz şu anda bir şey söyleyemiyorum. Ama söyleyebileceğim şu var. 8 yıl sonra buraya geldiysek Tır parkındayız ve hep birlikte bir şeyler yapıyoruz ve bu 8 yılı özlenmişliği var. İnşallah bugün maçı da kazanırız, bilmiyorum. Ben futbol bu, olur olmaz bir şey, o futbolda bir şey diyemem. Ama ben diyorum 8 yıl sonra Karşıyaka Alsancak'ta, Karşıyaka Tır Parkı'nda, Karşıyaka gemiyle geldi.
Karşıyaka her yerde.
Karşıyaka ve her yerde. Yani eyvallah.
Eyvallah abi. Çok teşekkürler, çok sağ olasın.
Çok.
Karşıyaka 8 yıl sonra Alsancak Stadı'na geri döndü.
Evet baba.
Maç öncesi atmosfer, Alsancak Stadı ile ilgili düşüncelerini alabilir miyiz?
Baba bizim için yeri çok farklı biliyorsun yani. Biz bu takım Süper Lig'de de oynasa, amatörde de oynasa her zaman peşindeyiz yani. Ama ilk geldiğimde, buraya girdiğimde biraz önce seninle de konuşuyorduk yani böyle bir duygulandım. En son 8 sene önce gelmişiz. Bu atmosferi çok özlemişiz. Hani Karşıyaka nerede oynasa biz peşindeyiz baba. Gideceğiz yani. Bu sene de şampiyonuz. Başka labıcımı yok. Bu kadar.
Karşıyaka 8 yıl sonra Alsancak Stadı'nda maç öncesi atmosfer, Alsancak Stadı ile ilgili düşüncelerini alabilir miyiz?
Ya öncelikle atmosferi, buradaki sonradan olan buluşmaları, kardeşliği, arkadaşlıkları çok özlemişiz. Karşıyaka'mızı izlemeyi çok özledik. Başarılara hasret kaldık. Bu sene artık her şeyi bitireceğimizi düşünüyorum. Yavaş yavaş yükseliyoruz, geri dönüyoruz.